Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar artık şu videolara bir e, like atın ya. Bir elli tane, yüz tane, bin tane en az bir gelsin şu like'lar ya. En az bir yüz tane bir like basın artık arkadaşlar ya. Arkadaşlar yeni videomuzda, bugünkü yapacağımız yeni videomuzda şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
I'm a cool cat.
Hangi kostüm daha fazla kill alır veyahut da hani hangi kostüm daha fazla böyle şeyleri var mı, gücü var mı gerçekten, onları deneyeceğiz. Şimdi ilk Bibi ile başlayacağız. Çünkü Bibi'de kostümüm daha fazla olduğu için ilk Bibi ile ilk Bibi'nin kendi kostümünü oynayacağız. Yani normal kostümünü, sonra Bekçi Bibi ile bir oynayacağız.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bekçi Bibi ilginçmiş. Bekçi Bibi de ilginçmiş de hiç bekçiye benzemiyor bu birazcık. Ondan sonra Zalim Bibi.
Tough as nails, hard as a rock.
Zalim Bibi. Zalim Bibi. Zalim Bibi de birazcık ilginçmiş. Aslında şu altındaki top. Bir de Lollipop Bibi.
Yes!
Oo, bu Lollipop Bibi gerçekten hani güzelmiş ya kostümü. İnşallah en çok kilimize kostüm kazananı hakkını veren Bibi Lollipop Bibi olur. Çünkü Lollipop Bibi gerçekten hoşuma gitti. Peki sizin arkadaşlar en çok Bibi'deki sevdiğiniz kostüm hangisi veya hangisini sevdiniz? Hemen başlayalım videomuza. Savaş topunda oynamayacağız tabi ama ilk tabi şu Bibi'nin e, normal Bibi kostümüyle oynuyoruz.
Bubble trouble! Sayonara!
İlk bir normal Bibi kostümüyle hemen. Şuradan da değiştirebiliyormuşuz. Niye o kadar uğraştık onu da bilmiyorum. Tekli de oynayalım. Bakalım en fazla kaç kill alacağım. Arkadaşlar siz de bana yardım edin kaç kill aldığımı, hangisini kazandığını, bunlara yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hepsini yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç, kaç kill alacağız.
Somebody order a knuckle sandwich?
Başladık. Hemen abi orta, ortaya koşalım. Hatta şuna bir bir vuramadık.
Watch it, nerd!
Bir derken şuna bir daha vuralım, bir daha vuralım. Enerjimiz bitti. Şöyle bir ulti atalım.
Trouble!
Şu bir. Birinci kilimizi aldık arkadaşlar. Normal Bibi kostümüyle ilk kilimizi aldık. Adam kalmadı bize. beş adam var. Adamlar dört adam kaldı. Şuradan bir tane geliyor. Şunu keselim. Şunun üstüne doğru koşalım. Ultimizi basalım. Kaç etti? iki mi üç mü? iki mi üç mü etti ya? iki etti galiba. iki etti. Şurada bir tane var. Eyvah. Bibi ölecek galiba. Bibi vur bir tane daha. üç etti. Şuradan kaçtık. Şimdi, şimdi sana da gelecek sıra. üç.
O ne yapıyor, ben ne yapıyorum? O nereye gidiyor, ben nereye gidiyorum? Gel bakalım. Tamam böyle gel böyle. Ya oyun mu oynuyorsun benimle sen? Barley misin? Ne halt mısın? Şimdi Barley sana böyle buradan bir ulti atarım. Üstüne bir tane de bir koyarım. Cart. üç, dört. üç, dört. Sayamadım arkadaşlar. üç veya dörttü. Oyuna dalınca unutuyorsun. Şimdi sıra ikinci kostümümüzde. Abi ben niye buradan böyle giriyorum ya? Niye bu kadar şey yapıyorum? Şu be- Bekçi Bibi. Bakalım Bekçi Bibi kaç kilo alacak? Arkadaşlar like'lar havada uçuşsun arkadaşlar. Bombalayın şu like'ları. bir, iki, üç, dört. Bakın bu, bu elde abi ya Lollipop'la dört aldıysak bakalım şeyde kaç alacağız ya. Hemen hiç ben şunları alayım bir. Hop. Şurada bir E M Z var. Şuna ne bu? bir vur, iki, bir daha vur. Şunların ikisini birden vurursa. Aa, bunda sadece bir kill alabildik. Bir kill de alamadık galiba. Aa, göremedim. Çok kötü. Bir kill bile alamadık. Şimdi zalim Bibi. Arkadaşlar bu Bibi'ye de bir, hani bu Bibi'nin bir Türk olsaydı sizce ne olurdu bunun adı ya? Hani buna ne denirdi ki bu? Hani buna bir isim takalım ya bu Bibi'ye. Bu Bibi'nin isimlerini de bir yorumlara yazın. Ne olurdu abi? Türk olsaydı ne olurdu sizce Bibi'nin adı? Sanki böyle bana... Abi neden bu kostüm? Ha yok, kostüm değişmiş ama oradaki kostümümüz aynıydı. İlginç. Rico gel bakalım. Oo, yalnız bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu kostüm niye öyle iki vurdu buna? Bir ilk killimizi aldık bir. Onu bir söyleyeyim de. Bu kostüm neden iki tane vurdu? Çok hızlı vurdu ve öldürdü. Şurada bir şenlik var. Hemen şuraya bir gidelim. Oo, bu kostümde bir şey var abi. Bu ko-, ben bu, bu o kili ben aldım sayıyorum. O kili ben aldım sayıyorum çünkü adamın önüne düştü ve adam iki kill aldım sayıyorum. Sayılmaz yani. Beni ilgilendirmez abi. Öyle gideceksin. Sen o, şuradan bir ulti atalım. Ulti, ulti tutturamadık ya. üç mü oldu? Arkadaşlar üç kill mi oldu bunda da? Son adam nerede? Son adam da şurada bir şeyler yapıyor. Geldik geldik abi. Beyzbol sopamızla geldik. Kafana bir vurduk. iki vurduk.
üç kim oldu? Kaç oldu? Bunu da sayamadım arkadaşlar. Ama bu kostümde bir şey var. Bak bu kostüm Rico'ya tekte iki vurdum yani. Bir vurdum. Bir tane daha koydum. Hızlı gitti. Anlamadım. Çıkış. Şimdi abi benim en çok hoşuma giden, yani videonun başında da inceledik abi. Bu kostüm bayağı güzel bir kostüm ya. Bunu böyle birazcık da bir de şuradan bak. Baksana abi şu kostümün güzelliğine ya. Bayağı iyi bence. Bak mesela bu şey Süperstar. Hani bunun bak bu Bibi'nin ismi Süperstar olabilir, anladın mı? Süperstar Bibi. Hani Lollipop değil de Türkçe'de Süperstar deriz buna. Yani çünkü tam bir süperstar. Şuraya bakar mısın abi? Hadi. Son kostümümüzü de alalım ve abi bunda en az beş tane kill, en az altı kill. Bakalım alabilecek miyiz? Ben bununla çok istiyorum abi. Bununla çok fazla kill almak istiyorum yani. Gerçekten istiyorum. Hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben saymayı unuttum. Bir de siz hani yorumlara hangisini kazandığını söyleyin ya. Hani benim gönlümden Lollipop bu geçiyor abi. Lollipop Lollipop Bibi geçiyor. Şurada bir cümbüş var ama yetişemedik oraya ya. Abi. Abi Bibim ölecek. Abi Lollipop Bibi. Lollipop Bibi abi. Abi Lollipop Bibi abi. Heh. Lollipop Bibi ile kill alamadık ya. Hemen biz şuraya girelim. Biz bir ormanımıza girelim. Ormanımızda bir takılalım. Abi. Lollipop Bibi ile herhalde. Aa şurada Pem var. Pem'e gidelim vuralım bir iki tane. Şu bir, iki. Onu da kaçırdı. Şöyle kaçırma bunu da vur. Bir ikilini aldık Lollipop Lollipop Bibi ile. İlk kilimizi aldık. Şuna vuralım bir tane. Bir daha vuralım. Bir de ulti atalım. İkiyi de aldık. Ve sonuncusu. Oy. Oy. Bir de ulti. Oy. Bence size bir şey söyleyeyim mi? En fazla enerjili adam kestiği için benim gözümde birinci Lollipop Bibi abi arkadaşlar. Hani yorumlara bekliyorum. Sizce kazanan kim oldu? Bence Lolli-, Lollipop Bibi kazandı. Çok iyiydi. Lollipop Bibi bayağı güzel bir kostüm yani. Çok hoşuma gitti. Bayağı sevdim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olursanız, aşağıya da yorumları yazarsanız hangi kostüm kazandı? Çünkü ben karıştırdım. Hangisi kazandı? Yorumlara da yazarsanız arkadaşlar. Bir de Bibi'ye de bir isim taktık mı? Oo, başka bir şey istemem. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.